Sıcak bir yaz geliyor. Bir hayli yorgun dünya atmosferinin ısınması sonucu. Yaz ayları. Eski zamanlarda fakir mevsimi de denilen yaz. Hoş geldin. Haziran ayı ile birlikte yaşam takvimlerimizde bu yılın sıcak günlerine başlattın. Zaman ben çocukken çok daha sakin ve yavaş akardı. Artık inanılmaz bir hız kazandı günler. Sanki saate döndüler. Dünyanın yorgun spiritüel takviminde bu hız ahir zamanları işaret eder. İzmir'de bir İzmir kızı olan ben size İzmir'in coşkusuyla şu zorlu günlere İzmirli yüreğiyle bakmaktan söz edeceğim. İşte böylesine sıcak bir günde. Canım İzmir'im, güzel İzmir'im, adına hayran olduğum İzmir'im. Sana gavur derler değil mi? Çok bilmişçesine seni, senin kadınının, genç kızının, erkeğinin ahlakını sorgularlar. Göçmüşlerdir her ilden sana ya ailecek uzak şehirlerden ya da tayinler yoluyla şehre gelenlerle. Ay İzmir çok rahat. Ay İzmir'de hayata bakış çok tuhaf. Geldin de ne iyi ettin hani? Şimdi misafir İzmir'de gerçek İzmirli. Hem buradan ekmek ye hem de bilmeden işgalciye ilk kurşunu atan İzmirli'ye, işgalciyi denize döken İzmir'e laf söyle ha? <laughs> Yok öyle ya ama hele dur bir dinle ve de anla. İzmir'ime gavur denir. Denir de bu dayanır ta 1344 senesine. Hristiyan donanması Aydınoğullarından şehri geri alır. Sonraki senelerde güçlenen Osmanoğulları da şehri fethedemez. Şehrin Kadife Kale ve civarı yani yukarı kısmı Malazgirt Savaşı sonrası Müslümanların eline geçmiştir. Fakat Liman Kale ve sahil kısmı 15. yüzyılın ilk senelerine kadar Hristiyan nüfusun elindedir. O nedenle bu sahil kısmına Gavur İzmir denilirdi.
Gavur İzmir'i 1402 yılında Hristiyanların elinden Ankara Savaşı sonrası Timur o senenin Aralık ayında birkaç gün içinde kuşatıp fethederek aldı. 1424'te 2. Murat tarafından kesin şekilde zapt edildi. Ondan sonra da 1919'daki Yunan işgaline kadar bir daha Hristiyan idaresine girmedi. İşte o işgal yıllarında İzmir'de İtalyanı, Fransızı, Rum'u tarlaları ekiyor, biçiyor, benim Türk halkımsa ırgat gibi çalışıyordu. Ticaret tamamen bu işgalci tabiyet unsurlarının elindeydi. Kadını, kızı, erkeği, delikanlısı takip etti atılan o ilk kurşunun izini. Samsun'dan Anadolu'ya ışıyan gün ışığıyla. Kadını da efedir, erkeği de harbidir öylece. Gün ışığını anlayıp özümsemiş, Cumhuriyet aslanlarıdır kızıyla, oğluyla. Kapı gibi durur Cumhuriyetinin ve ilkelerinin ardında. Kafesten değil, kafesi attığı aydınlığından izler çevresini İzmir kadını. Eşinin önünden yürümez İzmir'in adam gibi adamı. Savurur İzmir'in melteminde kızlar o canım saçlarını. Saçından, teninden, örfünden ve bilgisinden utanmaz. O bir insandır inandığı özgürlüğünün temelinden. Bugün bu sıcak yaz gününde, bu zorlu günlerde çıktım gittim İzmir'imin çiçek festivaline. Güzelim, canım çiçekler dizilmiş yetiştirenlerce özenle. Rengarenk, aynı İzmir'imin kızı kadını gibi. Karşıyaka Belediyesi'nin folklor kurs ekibi gelmişti festivali açmaya. İçlerinde çok sevdiğim bir can arkadaşım, yaşlı beyler, Down sendromlu bir genç, otistik bir başka genç, yaş almış, genç gönüllü kadınlar. Üstlerinde Atatürk tişörtleri, altlarında birer kot pantolon. Pazar yerimizi şenlendiriyorlardı, bizim de içlerimizi coşturarak.
O anda düşündüm. Ey İzmir'im be! Sana gavur diyorlar tarihteki nedenini bilmeksizin. Sana Atatürk'ün yolundan şaşmayacağını anladıkları için daha neler neler ekliyorlar bu tabire. Sımsıcak yaz gününde Karşıyaka Yelken Kulübü'nden açılan yelkenliler denizde. Sahil boyu uzanmış insanlar kardeşçe çimenlere. Sohbet ediyorlar her türlü sıkıntıya karşın gülümsemeyle. Zeybek çeken kadının, erkeğin üstünde ve yüreğinde atasıyla ne sıcak, ne yokluk, ne de yılgınlık bilmeden gülümseyerek bakıyorsa, ben umudumu hiç karartamam bu güzel insanların arasında. Ne seni atam, ne de aydınlık düşünceni sökemiyorlar gönlümüzden. Bir kıvılcım yettiyse aydınlanmaya, İzmir ne güne durur bu ışığı tüm yurda yaymaya. Hoppa derken çökülen yerden doğrulmaya, Efeler asla çökmez dayatmaların karanlık baskısına. Umudum sendedir İzmir'im. Sen bünyende işgalci tutmazsın. Çok iyi bilirim.